Araba ilk bindiğin zaman koltuğunu ayarlıyorsun. Koltuğunu da tam ayarladıktan sonra emniyet kemerini takıp sana yarım kontak yap diyorlar. Yarım kontak yap dediğin yerde anahtarı ışıklar yanana kadar çevirdiğin yer. Buradan soracakları sorular var. Bu hız göstergesi, bu devir saati, bu yakıt göstergesi, şu çubuklu kısımda hararet göstergesi. Şu motor arızalanması, şu yağ ikaz lambası, bu akü şarj ikaz lambası, bu da el freni çekili olduğunu gösteren ışık. Yani gideceğin zaman, arabayla kalkış yapacağın zaman şu kapalı olacak. Yani mesela indireyim, sönecek. Heh. Durduğu zaman çekiyoruz. Farlar buradan yanıyor. İlk kademe parkları açıyor. İkinci kademe gece farı, yani kısa farları açıyor. Kısa farların ışığı da şurada yeşil yanan yer. Uzun farlar sinyal kolunu kendine doğru çektiğin zaman ortada mavi ışık yanacak. Uzun, uzunların ışığı da bu. Bir daha çektin, kapattın. Farı da sıfır konumuna getirdin. Dikiz ayna ayarlarını buradan yapıyorsun. Camları buradan açıyorsun. Kornan ortada. Dörtlü buradan yanıyor. Bura araç merkezi kilit, radyo ayarları, klima ayarları, klimayı aktif eden tuş, bu sıcaklık soğukluk ayarı, bu yönü ayarladığın yer, bu da fan hızını ayarladığın yer. Yani klimayı ilk buradan açarsın. Kaç vites diye sorarlar. beş ileri bir geri olmak üzere altı vites. Kaç fren sistemi var diye sorarlar. iki tane. Bir ayak freni, diğeri de el freni. İç aydınlatma nerede diye sorarlar. Şu tepede, bir de arkada. Nasıl yanıyor da işte buradan düğmeye basıyorsun yanıyor ya da kapıyı açınca yanıyor. Mesela kapıyı açalım. Yandı. Ee, ondan sonra başka bir şey yok.
Şey hocam, e, silecekler.
Ne? Ha, silecekler aynen. Silecek kolu bu. İlk kademe otomatik. Yani açar kapatır. Belli bir süre sonra tekrar açar kapatır. İkinci kademe sürekliye geçer. Üçüncü kademe bunun hızlısı. bir, iki, üç kademeyle kapattım. Ön cam silecek suyu şu düğme. Basılı tuttuğun kadar su atar. Bıraktığında siler. Sonra bırakır. Sileceği kendine doğru çektiğinde arka silecek çalışır. Silecek kolunu çekili tuttuğunda arka silecek suyunu atar. Sonra da siler bırakır. Silecek kolunu bir kademe ileri etkileyip sileceği kapatıyorsun.